Başak Burcu ve yükselen burcu Başaklar. Boğa burcunda bir yeni ay deneyimledik. Yılın en iyi yeni ayı. Venüs Boğa'da, Uranüs Boğa'da, Jüpiter Boğa'da. Bu hem kariyer alanınızı hem de hem eğitimler hem seyahatler tarafınızı ilgilendirmekte. Bu Uranüs'ün etkisi ani beklenmedik etkileri ortaya çıkarabilir. Bazı başaklar ani kariyer değişikliklerine gidebilir. Bazı başaklar yani hak edişlerini düşünmedikleri, gelirlerin artmadığını düşündükleri bir noktada belki kariyer alanlarıyla ilgili de bir takım sonlanma veya yeni başlangıçlara adım atabilirler. Yeni ay yeni başlangıçlara da tetiklendiği için Venüs Boğa'da değer duygusunun da algılandığı bu süreçte değerinizin artmasını ve bu yönde hak edişlerinizin de artmasını istediğiniz bir süreci işaret etmekte. Ama kişisel olarak şanslı etkiler mevcut. Şanslı bir takım olayları yakalamakla ilgili bir takım etkiler mevcut. Yalnız hem kariyer alanında hem yeni alacağınız eğitimlerde size çok yakın gibi görünen bir arkadaş ve dostla ilgili önerileri alırken birazcık dikkatli olmakta ve o önerilerin sizin ani kader planında ani karar vermenize etki etmesine izin vermemelisiniz. Çünkü Lilith bir yeri yıkar, tamamen yok eder. Yani kişilerin önerilerini alın. Bazen bu en yakınınızdaki anneniz olabilir, kardeşiniz olabilir, çok sevdiğiniz bir kuzeniniz, kardeşiniz, arkadaşınız olabilir. Kişilerin fikirlerini alın. Ama Başak zaten titiz, disiplinli ve bilinçlidir. Kendi süzgeçinizden geçirerek ani kariyer değişikliklerine gidin. Çünkü kariyer alanında bu Jüpiter o noktada duygusal olarak bir takım noktaları büyütebilir. Başak da zaten titiz olarak bazı şeyleri sorguladığı için de böyle bir değişik duygusal tarafa düşebilir ve kariyer alanında Jüpiter'in orada, çünkü Jüpiter şansı desteği verir ama büyüten de bir yapısı vardır. Başak titizliğiyle olayı çok büyütebilirsiniz. Bu noktaya dikkat edin. Belki ortada o kadar büyütülecek de bir şey yoktur. Çok duygusal zekayı bu süreçte yürütmek çok önemli. Çünkü o süreci yürütürseniz kariyer alanınızdan da şans ve kazançlar mevcut. Ama bazı başakların artık bir kariyerde yürüdükleri yol artık bitti ve hak ediş olarak orası çürüdüyse yeni başlangıçlara da açık bir süreç. Başakları kariyer alanında destekliyor. Yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Yeni bir takım eğitim, yurt dışı oluşumların içinde olabilirsiniz. Yurt dışı seyahatlerine gidebilirsiniz. Belki şimdiye kadar hiç yurt dışına gitmek istemediniz ama belki bir yeri görmek istemekle ilgili içinizde bir güdü oluşabilir. Yalnız bu bir eğitim programına katılıyorsanız Merkür Koç'ta Ön plana çıkmak adına böyle bir dilinizi iyi kullanmakta fayda var. Çünkü Başak'ın böyle bir hasat edici özelliği vardır. Bence Başak'ı en çok kaybettiren de odur. Kendi tarafından bakıp sorgular. Yani karşı tarafı pek dinlemez. Yani kendi içinde çizer. Kendi tarafında hasatını yapıp kesip atar Başak'ın budaması gibi. Ama daha bir analiz, daha bir empati, işte bu yeni ayla daha duygusal zekaya yüklenerek daha bir empati noktasına bakmak lazım. Çünkü Merkür Koç'ta pat diye söylediğiniz bir söylem bir karşı tarafta Şiron yarası oluşturabilir. Ya da size de böyle bir eğitim alanındasınızdır, ön plana çıkıyorsunuzdur. Bir karşı taraftan incitici bir kelime konuşulabilir. Çünkü Merkür Koç, sivri dil vardır orada. Bu oluşumun içinde kariyer alanınız parlarken ve eğitimle de desteklenirken çok o Başak titizliğinde sorgulamayın. Eğitiminize bakın, kariyerinize bakın. Yani kişileri kendi kulvarlarında bırakın. Ne Merkür Koç'un o sizi incitecek durumlara müsaade edin, ne de bunu yapan siz olun. Kendi kulvarınızda o Başak'taki programı kendinize çizin. Çünkü çok şanslı etkiler var. Bu kendi ana yolda kendi ışığınızı görüp oradaki bir ışığı yakalamayıp başka tarafa Lilityen olaylarla çekilebilirsiniz. Kendi ışığınıza sahip çıkın. Bu yeni ayında <laughs> mottosu oluyor. Çünkü şeyden de destekleniyor. Sevgili ve özel ilişkilerden de güzel bir süreç. Ama günlük yaşamın içinde belki bulunan ortamlarda bir takım değişiklikler olabilir. Buradaki en önemli nokta bir de geçmişten gelen bir giderler varsa, bir hak edişler varsa kendi kaynaklarınızdan bir çıkış olabilir ama aile büyüklerinden olabilir, miras olabilir, bir mahkemeyle ilgili bir sorunlar olabilir. Hem kariyer alanınızda hem eğitim alanında kazançları yürütürken burada Kuzey Ay düğümünden de size gelen bir hak edişler söz konusu. Ama bu 8. ev karmanın evidir. Yani karmik olarak Satürn balıktayken tüm ortak ilişkilerde, tüm düşünce yapısında, ilahi sistemin kapısında adaletli, Satürnyen konularda o karmaya karmik bir etki oluşturmamak çok önemli. Yani siz bunu yaratmayın. Yani bir şey olduğunda o başağın yanlış karar verip karma etkisinde Satürn karmada O 8. evde de zaten Neptün var. Yani karmanın evinde Neptün ilahi sistem size o yolda en doğru şekilde davranmanızı ister ve Mars Koç'ta eylemlerinizi de düzgün atmanızı ister. Her olay, oluş, kariyer, eğitim, kendi alanlarınızda hepsi bir karmik bir oluşumu işaret etmekte. Sonuçta şanslı etkileri barındıran, zaten Boğa burcundaki bu yeni ayın etkisi karma balıktaki o Neptün ve Satürn'e korumaya olumlu açıda bulunuyor. Karmanın yolunda doğru yürüdüğünüz takdirde hak edişlerinizi de çok güzel toplayacağınız bir süreci işaret etmekte. Bereketli olsun, verimli olsun.